Herkese merhabalar. Bugün homoseksüellik yani eşcinsellik üzerine konuşacağız. Homoseksüellik ya da eşcinsellik bu kanal için önemli olan konulardan birisi. Bunun neden önemli olduğunu, konumuzla alakasının ne olduğunu birazdan açıklayacağım. Ama ilk önce homoseksüelliğin ne olduğunu bir konuşalım. Homoseksüellik ya da eşcinsellik, ki eşcinsel kelimesi zaten kendisini tanımlıyor. Bir insanın hemcinslerini, yani aynı cinsiyette olan diğer kişileri, hemcinslerini cinsel obje olarak görmesidir. Homoseksüel erkekler bu durumda diğer erkekleri cinsel obje olarak görmelerine deniyor. Cinsel obje, diğer erkekleri. Yani homoseksüel erkekler erkekleri cinsel obje olarak görüyor. Şimdi homoseksüelliğin sebepleri nelerdir? Neler, neye dayanır? Ne şekilde şekillenmiştir? İlgili literatürde bir ton kaynak, bir ton açıklama, bilgi var. Ama ben bunu iki başlık altında çok kısaca ve genel bir şekilde toparlamak istiyorum. Birincisi şu. Bir kelime kullanacağım. Doğal olarak. Homoseksüel ya da eşcinsel insanların ya da erkeklerin bir bölümü doğaldır. Doğaldan neyi kastediyoruz? Bir önceki izlencede insanları olduğu gibi kabul edin, görün, bilin izlencesinde bizi biz yapan süreci 3 temel aşamaya bölmüştük. İşte bu 3 temel aşama bizim etken olmadığımız, edilgen olduğumuz aşamalar. Böyle bir süreci tasvir ediyor. Dolayısıyla biz baktığımızda bu 3 aşamadan geçerken çok doğal bir süreçten geçiyoruz. Çünkü etken değiliz, edilgeniz. Bize dışarıdan veriliyor. Bu üç aşamanın hangisinde olduğuna göre açıkçası bu başlığın altında fark etmiyor. Hangi aşamada olursa olsun bu üç aşamanın bir sonucu olarak bir insan eğer homoseksüel olduysa biz buna en azından bu kanalda doğal homoseksüel diyelim. Doğal homoseksüel diyeceğiz.
İkinci grupta ise yapay diyebileceğimiz ya da sonradan da diyebiliriz buna. Şöyle insanlar da var. Doğal olarak çekim hissetmiyor hemcinslerine. Karşı cinse karşı bir çekim hissediyor ama bir sebeple. Yani merak olabiliyor, hayata bakışı değişebiliyor, hayattan anladığı şey değişebiliyor, gelecekle ilgili kararları değişebiliyor ve hemcinslerini cinsel obje olarak görmekten, en azından cinsel obje olarak bir ilişki kurmaktan vazgeçiyor ve hemcinslerine yöneliyor. Hatta çok meşhur örnekler de var. Yani Wikipedia'yı ya da genel olarak internete taradığınızda heteroseksüel, yani karşı cinste karşı ilgi duyan, karşı cinsi cinsel obje olarak gören ama bir yaştan sonra homoseksüel ilişkiler yaşamaya başlamış insanları görüyorsunuz. Bunlara burada yapay homoseksüel ya da sonradan homoseksüel herhalde diyebiliriz. Eğer literatürde başka isimler yoksa. Bu literatürü okumamış birisi olarak söylüyorum. Sonuç olarak ister bizi biz yapan üç temel aşamanın herhangi birinde ya da ikisinde ya da üçünden geçerek doğal bir homoseksüel olsun ya da sonradan kendi kararıyla olsun. Biz karşımızdaki, şu ana kadar karşılaştığımız ya da karşılaşacağımız bütün insanlara oldukları gibi kabul edeceğiz. Bu kanal kadınlara hitap eden bir kanal. Kadınlara hitaben açılmış bir kanal. Ve bu izlencede homoseksüel erkekler üzerine. Peki bunun önemi nedir? Bunun önemi şu. Bir kadın, kadınlar dünyadaki, ülkedeki ya da dünyadaki karşılarına bütün erkek kitlesini aldıklarında, yani 4 milyar kadar erkek var. Hani karşı cins olarak 8 milyar 4'e 4. Kadınların iki önceki izlencede sonsuza kadar yaşama amacıyla çocuk yapma doğal dürtüsünün sonucu olarak bir erkeğe ihtiyaç duyacak. Bu erkek, erkek kitlesinden birisi olacak. 4 milyar erkek kitlesinden birisi.
Homoseksüel erkeklerin bu kanal açısından çocuk sahibi olmak, sonsuza kadar yaşamak isteyen kadınlar açısından önemi şu. Homoseksüel erkekler kadınların kaybettiği diyelim buna. Kadınların kaybettiği ilk erkek grubudur. Yani çocuk yapma amacıyla çıkılan yolda, sonsuza kadar yaşama içgüdüsüyle çıkılan yolda, ilk lig dışı kalan, ilk klasman dışı kalan grup homoseksüel erkeklerdir. Dolayısıyla bir kadın olarak erkek kitlesine baktığınızda 4 milyar erkek eksi homoseksüel erkekler olacak. Çünkü homoseksüel erkekler kadınları bir cinsel obje olarak doğal olarak ya da sonradan görmüyor. Devam edeceğiz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.